Bir evin mutfağında başlayan hikayemiz, bugün bir evin sofrasında yer bulduysa, hamurumuzu yoğuran kadın emeğindendir. Ve bugün gelecek hayalleriyle yoğrulan hamurumuzun bir çift elden geçmesinin 10. yılı. Bizler 270 kadın ekip arkadaşımızla birlikte geleceğe koşmanın gururu içerisindeyiz. Geçmişten geleceğe kadının gücüne verdiğimiz önemle 8 Mart Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun.